Ön açıklama olarak odun külü ve yumurta kabuğu. Odun külü iki yüz elli gram, yüz kilo odundan çıkan bir kül. Sodyum karbonat, potasyum karbonat, fosfor, mangan, çinko gibi on üç tane toprağın ve bitkinin olmazsa olmaz elementini içeren, bitki için mutlak gübre olması gereken bir madde odun külü. Ayrıca zararlar için kullanılıyor organik olarak ve ona yüzde doksan oranında kalsiyum ihtiva eden yumurta kabukları. İçinde yine olmazsa olmaz yirmi yedi tane bitkilerin çok sevdiği magnezyum, mangan, çinko, bor elementi mevcut. yirmi yedi tane. Bunlarla ilgili hemen bir karışım hazırlayıp size sunacağız. Efendim, yarım kilo altı yüz gram kadar odun külümüz. Bu karışık çam, meşe, karışık odun külümüzü koyduk. Sonra, sonra rondomuzda kullandığımız yumurtaların kabuklarını rondomuza dolduruyoruz. Rondomuzu toz haline getiriyoruz. Rondomuzu toz haline getirene kadar çalıştırıyoruz. Evet, toz haline geldi sanıyorum. Şimdi bu kalsiyum ve mineral deposunu da kovamızın içine döküyoruz. Külümüzden önce bir kuru karıştırıyoruz. Sonra efendim, evet, sekiz on kilo suyla iyice şerbet haline getireceğiz. Sonra sıvı gübre niyetiyle, zaten sıvı gübre bir aşağı yukarı iki litrelik kısmını bu on litrelik kovamıza döktük. on litreyi tamamen de doldurup zaten kendi kendine karışıyor bu. Evet, gördüğünüz domatesimiz Lice domatesi ve kalsiyum eksikliğini tespit ettik. Dibine iki kilogram bu yaptığımız karışımdan, bunu çektikten sonra normal sulamasını yapacağız. Yani sulama öncesi yapılması çok önemli. Köküne işleyecek, işlesin diye. iki kilogram doldurduk. Hepsi bu kadar. Bu biraz daha çabuk olacak. Sağlıklı multivitamin, multimineral olarak domatesimize yansıyacak ve dip çürüklüğü, çiçek burnu hastalığından hiçbir eser kalmayacaktır. Efendim, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Teşekkür ederiz.